Şimdi değerli veliler, sevgili öğrenciler, gün geçmiyor ki okulumuz yeni bir başarıya imza atmasın. Okulumuz öğrencileri sağ olsunlar. Okulumuzu içeride ve dışarıda çok güzel temsil ediyorlar. Onların başarılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada çocuklarımızı onlara etmek istiyorum. Şimdi 3F sınıfından, okulumuz 3F sınıfından Toprak Ayaz Yıldırım öğrencimiz gelsin buraya Toprak Ayaz. Öğretmenimle beraber. Evet Toprak. Maşallah gel bakalım. Evet Toprak kıyafetini de giyinmiş. Çocuğumuz, oğlumuz geçen hafta da başarısını paylaştık, şampiyonluğunu.
Tebrik ediyoruz.
Yine bu hafta Türkiye Wushu Kung Fu Federasyonu düzenlemiş olduğu Türkiye Şampiyonası'nda kumite ve kata dallarında Türkiye birincisi oldu. Bakın Türkiye birincisi diyorum. Lütfen kuvvetli bir alkış yapalım. Evet. Evet, geçen hafta da yine çocuğumuzun katada ve kumitede birincilik ve ikinciliğini paylaşmıştık sizlerle. Geleceğin olimpiyat ve dünya şampiyonu. İnşallah ileride çocuğumuzu oralarda göreceğiz. Tebrik ediyoruz. Buyurun öğretmenim.
Sizde çoktur bu madalyalardan.
10 günde 6 tane hocam.
Evet.
Maşallah.
Lütfen kuvvetli bir alkış yapalım. Geleceğin şampiyonuna.